Yani kanka, adamın vücuda yaptığına inanabiliyor musun? Yani harbiden kanka, çok komikti. Ya senle takılmayı çok seviyorum ya. Eyvah! Ne oldu kanka? Ya kanka, yarın sınav olduğunu hatırladım ve ben hiç çalışmadım. Hemen eve gidip çalışmam lazım. Ya boş ver kanka, ben de çalışmadım. Birlikte kötü not alırız. <laughs> Evet, haklısın. Kimin umurunda sınav? Hadi oyun oynamaya devam edelim.
Okay class. Şimdi sınav notlarınızı geri vereceğim. Notunu al Mert.
Aga be, 38 aldım. Ama boş ver, Ahmet de çalışmamıştı. Kesin o da kötü puan almıştır. Birlikte yerin dibine girdik. Ahmet, sen ne aldın kanka? Ben 100 aldım kanka. Evet, pardon kanka ya. Ben aslında bayağı ders çalışmıştım. Sadece seninle biraz daha takılmak için çalışmadığımı söyledim. Pardon. <laughs> Kanka? Kanka, çantandan ne alıyorsun? Tabanca mı o? Du duru du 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 duru du duru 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 du duru duru duru.